Merhaba arkadaşlar. Öğretim ilke yöntemleri dersini beraber işleyeceğiz bu dönem. Dersimiz üç tane temel ayaktan oluşuyor arkadaşlar. Bir tanesi öğretim kavramının derinlemesine analizi. Bir diğeri öğretimin ilkeleri. Bir diğeri de öğretimle ilgili yöntemler, teknikler ve stratejiler. Yani bu üç tane temel ayak ayrıntılı bir şekilde incelendiğinde öğretim ilke yöntemleri ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Bu temel ayaklardan bir tanesi ve hatta en değerlisi öğretim kavramı. Daha önceki derslerinizde eğitim bilimine girişte olsun, eğitim psikolojisinde olsun öğretimle ilgili belli başlı kavramları gördünüz. Öğretimin ne demek olduğu hakkında bilgi sahibi oldunuz. Bugün onlar hakkında, öğretimin özellikleri hakkında biraz konuşacağız. İlk olarak öğretim kavramının planlı olduğunu bilmenizde fayda var. Yani yaptığınız etkinlik planlı değilse yaptığınız iş öğretim değildir. Lalettayn sınıfa girdim, bir şey anlattım. Bu iş öğretim olmaz arkadaşlar. Öğretim yaptım diyebilmeniz için öncelikle öğretimin hangi aşamasında, hangi safhasında ne, yap, ne yapacağınızı öğretimden önce planlamanız gerekir. Birinci özelliği planlı olması. Yani planlıdır, plansız değildir öğretim etkinliği. Bir diğer özelliği rehberlik etme olmasıdır arkadaşlar. Rehberlik edersiniz, yani yönlendirirsiniz öğrenciyi, o zaman yaptığınız iş öğretim olur. Şöyle ki, rehberlik etme biliyorsunuz kişisel, mesleki e, rehberlik olmak üzere çeşitleri var. Tüm rehberlik dallarında öncelikle konuyu bilmek ve aynı zamanda öğrenciyi bilmek gerekir. Konuyla öğrenci arasındaki bağı kurarsanız eğer, yani konunun özelliklerini ve öğrencinin özelliklerini görüp, bunlar arasındaki bağları görüp, daha sonra bunlardan eksik olan varsa onları tamamlama yoluna giderseniz, yaptığınız iş rehberlik etme oluyor ve rehberlik etme olmadan da öğretim yapmış olmuyorsunuz. Yani önce konuyu bileceksiniz ayrıntılı bir şekilde ve daha sonra öğrencinin özelliklerini bilip bunları, eksikleri tamamlamaya çalışacaksınız öğrencide. Dolayısıyla öğretim rehberlik etme olan, yönlendirme olan bir etkinliktir diyebiliriz. Bir diğer özelliği öğretimin olumsuz davranışları kazandırmıyor olması. Bakın, öğretim süreci sonunda şayet bireyde olumsuz davranış görülüyorsa bunun adı öğretim değildir. Olumsuz değil, istendik davranışlar kazandırılır. İstendik davranıştan kastımız e, baskın e, görüşe göre değişir. Yani baskın siyasi otoritenin görüşü istendik davranış olarak e, iyi spor yapan bireyler yetiştirmek istiyorsa, işte eski Helen'i düşünürsek, o zamanki öğretim neye dayalıydı? Daha çok vücut gelişimi ve zihin gelişimi üzerine odaklıydı. Günümüzde daha çok zihin gelişimi üzerine odaklanmış bir eğitim sistemimiz var, bir öğretim şeklimiz var. Yani istendik davranışlar toplumdan topluma, hatta aynı zaman dilimi içinde ülkeden ülkeye, şehirden şehire değişebilen Daha çok istendik özellikleri kazandırmayı merkeze alan, olumsuz davranışları kazandırmayan bir etkinliktir diyebiliriz. Bu yönüyle eğitim tanımında biliyorsunuz eğitim e, demiştik ki bireyin yaşantı, e, bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla e, davranış değişikliği meydana getirme süreci demiştik, hatırlayın. Daha sonra eğitimi formal ve informal diye ikiye ayırmıştık. Bu yönüyle olumlu davranışların, yani istendik özelliklerin kazandırılması ve planlı olması yönüyle diyebiliriz ki öğretim bir formal eğitim etkinliğidir. Güzel. Ee, bir diğer özelliğimiz öğretimin bilgi aktarma olması arkadaşlar. Bakın, bilgi aktarma deyince kafanıza şöyle bir şekil oluşmasın. Ben bilgiyi bendeki şekliyle olduğu gibi aktarmıyorum. Ee, hepiniz belgesel izliyorsunuz değil mi? Belgeselde bir anne kuş var. Anne kuşun belgeselini muhakkak izlemişsinizdir. Anne kuş var. Gider yavru kuşlarını beslemek için önce avlanır. Daha sonra avlandığı yiyeceği kendisi ağzında çiğner. Çiğnedikten sonra yavrusunun ağzına boşaltır. Ne yapıyor burada? Yiyecek aktarıyor. Siz öğretmen olarak anne kuşun yaptığı işe benzer bir iş yapıyorsunuz. Önce bilgiyi gidip alıyorsunuz. Daha sonra bunu iyice içselleştiriyorsunuz, özümsüyorsunuz, küçük parçalar haline getiriyorsunuz. Daha sonra öğrencinin e, boğulmayacağı kadar bilgiyi öğrencinin e, beynine boşaltıyorsunuz. Bakın, fazla boşaltırsanız öğrenci kavramaz, öğrenci tıkanır kalır. Az boşaltırsanız öğrencinin zihnine o zaman ihtiyaç e, karşılanmadığı için yetersiz beslenmiş olur, öğretiminiz eksik yapılmış olur. Dolayısıyla öğretmenin görevi anne kuşun görevine benzer. Biraz daha zordur ama. Bakın, anne kuşun görevi dedik ki üç tane yavrusu varsa üç tane yavrunun ağzına yiyecek boşaltmaktı. Öğretmenin görevi kırk tane öğrencisi varsa bu kırk tane öğrencinin ihtiyaçlarını önceden planlayıp işte kimisi görsel zeka, kimisi sözel zeka, kimisi sayısal zeka, kimisi müziksel zeka gibi farklı zeka alanlarımız var. Onların ihtiyaç duyduğu şekilde paketleyip aktarmak zorundasınız. Yani öğretmenin görevi bilgi aktarmaktır ama bunu öğrenciye kendisinde olduğu gibi aktarmak değil, önce özümseyecek ve daha sonra iyice paketleyip öğrenciye albenisi olan paketlerde sunmak. Seçenekleri sunarsınız. Öğrenci bunlardan hangisini beğenirse onu alır ve içselleştirir. Bilgi aktarmadır ama olduğu gibi aktarma değildir arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz kontrollü olması. Öğretim etkinliği denetime açık olur arkadaşlar. Bakın, plan yaptığınızda, müfettiş geldiğinde planlarınızı sorduğunda onu göstermek durumundasınız. Aynı şekilde biz burada öğretim yaparken işte dekan bey sorduğunda işte biz bunları yaptık diye göstermek durumundayız. Yani dışarıdan bir kontrol var. Öğretim etkinliği demek kontrollü, planlı, rehberlik etme olan bir etkinlik demek.
E, diye bilmenizde fayda var. Yani ben beni kimse kontrol edemez, sınıfın içinde her şeyi yaparım diye düşünmek öğretim için e, sağlıklı olmayan bir düşünce şekli. Yine öğretim önceden belirlenen ortamlarda yapılır. Yani gelişigüzel bir ortamda yapalım. İşte mesela diyelim ki proje tabanlı öğretim yapacağız. Bunun için gerekli olan ortam nedir? Projeye uygun, evet, laboratuvar olabilir. Değil mi? Önceden belirlenen ortamlarda yapmazsanız yaptığınız planların hepsi boşa gidecektir arkadaşlar. Bakın plan, rehberlik etme diyoruz ya, bunlardan bir tanesi dışarıda kalırsa bununla da öğretim olmuyor. Dolayısıyla öğretimin belli başlı öğeleri vardır diyebiliriz. İşte plan bunlardan bir tanesidir diyebilirsiniz. Rehberlik etme bir özelliktir ve çevre ayrı bir öğedir diyebiliriz arkadaşlar bu minvalde. Öğretimin özellikleri bize şunu da hatırlatıyor aynı zamanda. Öğretim yapıyorsak eğer, nihayetinde bu Benekli'de olduğu gibi davranış değişikliği yoksa bunda da öğretim olmayacaktır. Bakın biz öğretim yaptık, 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 yaptık. Sonra baktık ki çocuklarda bir davranış değişikliği yok. Eski davranışlar devam ediyor. Var olan davranışların üzerine hiçbir şey katmamışız. Görüyorsunuz. Benekli ne yapmış burada? Islık çalmayı öğretmeye çalışmışlar. Daha sonra ıslık çaldığına dair bir iz görülmemiş ama diyor ki ben ıslık çalmayı öğrettim dedim. Benekli öğrendi demedim. Böyle bir şey mümkün müdür? Yani ıslık çalmayı öğrettim ama ıslık çalmayı öğrenemedim. Mümkün müdür böyle bir şey? Ben öğrettim, o öğrenemedi demek öğretim yapmak mıdır? Değildir, değil mi? Öğretim yaptıysanız sonunda öğrenmenin gerçekleşmiş olması gerekir. Davranış değişikliğinin olması gerekir. Peki öğrenip öğrenmediğini nasıl anlarız diye sorsak ne dersiniz şimdi?
Geri dönüş alırsan.
Evet, dönüt alıyorsak, yani davranış değişikliğine dair bir işaret varsa onun adı öğrenme gerçekleşmiş, dolayısıyla biz öğretim yapmışız olacak. Peki neden öğrenmemiş olabilir?
Uygun pekiştireç verilmemiş.
Hazır bulunuşluğu
Pekiştireç verilmemiş olabilir.
İstememiş olabilir.
Kendisi istememiş olabilir. Yani ben böyle bir şey öğrenmek istemiyorum.
Hocam ortam uygun olmadı.
Ortam uygun olmayabilir.
Yeterli zaman aralığında verilmemiş.
Yeterli zaman verilmemiş olabilir.
Hocam doğru bir şekilde karşıdakine aktaramamış olabilir.
Çok güzel. Yani yöntem olarak e, doğru yöntem seçilmemiş olabilir.
hazır bulunuşluğu yoktur.
Hazır bulunuşluğu yoktur. Dolayısıyla e, onun üzerine bir şeyler katamamışızdır. Çeşitli şeyler sayabiliriz öğrenmeyle ilgili. E, öğrenmede e, öğrenmenin olduğunu söyleyebilmek için özellikle olması gereken bazı davranış değişikliklerimiz var. Bu davranış değişikliğinin e, gözlenebilir olması ve ölçülebilir olması bizim için birinci kriter. Davranışta değişiklik var mı? Bunu gözlemle, gözlemleyebiliyor muyuz? Varsa bunun adı öğrenmedir. Bir ikinci kriterimiz bireyin yaşantıları sonucunda Davranışlarında veya potansiyel davranışlarında kalıcı veya nispeten kalıcı izli değişiklik olması gerekir. Bakın uzun bir ifade oldu. Potansiyel davranıştan kastımız bireyde var ama davranış olarak göstermiyor olabilir. Utandığından olabilir. Bunu göstermek için yeterli sebebi olmayabilir öğrencinin. Yani pekiştireç verilmiyor olabilir bununla ilgili. Ee, bu davranış değişikliğini gösterdiğimde e, elime bir şey geçmeyecek diye düşünüyor olabilir. Potansiyel davranışı var ama davranışa dönüştürmüyor olabilir. Bakın bireyin yaşantıları sonucunda olması gerekir ve davranış değişikliğinin kalıcı veya nispeten kalıcı olması gerekir. Nispeten kalıcıdan kastımız, e, hepiniz lisede gördünüz Mendel yasalarını. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz çünkü nispeten kalıcı. Di- diyebilirsiniz bezelyelerle yapılmıştır, işte e, çaprazlama vardır, işte ne, nedir orada? E, yeni bir tür ortaya çıkar mı çıkmaz mı bunu tartışır falan ama ayrıntılı bir şekilde o yasaları sıralayamazsınız. Nedeni şudur arkadaşlar, nedeni kalıcı olmasa da bir öğrenme gerçekleşmiştir. Nispeten kalıcı bir öğrenme gerçekleşmiştir. Evet, e, davranış değişikliği olsun dedik. Davranış değişikliği gözlensin dedik ama bu davranış değişikliğinin türe özgü özelliklerden kaynaklanıyor olması ihtimali var. Şayet türe özgü bir özellikse nedir? Göze ışık tuttuğumuzda gözün kırpılması. Anormal bir davranış refleksten dolayı böyle bir şey oluyor. Veya bu davranış değişikliğinin büyüme ve olgunlaşmayla açıklanamıyor olması. İşte on üç yaşındaki bir çocuğun sesinin kalınlaşması büyümenin ürünü, olgunlaşmanın ürünü. Veya e, boyu yetmeyen bir öğrencinin belli bir süre sonra boyu uzadığı için e, belli bir yükseklikten bir şey alabilmesi öğrenme ürünü değil, daha çok büyümenin ürünüdür. Dolayısıyla bir öğrenme değildir. Bir diğer özelliği e, öğrenme davranışının geçici etkilerle ortaya çıkmaması. Hastalık, ilaç, işte alkol gibi etkilerle ortaya çıkan davranışları biz öğrenmeden saymıyoruz. Yani doping aldınız, yüz metreyi on saniyede koştunuz. on saniyede koşmayı öğrendik diyemiyoruz. Geçici bir etkidir, ilaç sonrasında ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bununla da öğrenme değildir diyeceğiz. Örnekler üzerinden konuşalım. Ben birinci örneği verdim. Daha önce yüzmeyi bilmeyen Serpil'in birkaç denemeden sonra yüzmesi öğrenmedir. Çünkü tekrar ve deneyim sonucu ortaya çıkmıştır. Peki Murat'la ilgili ne, der, ne dersiniz?
Refleks. Öğrenme değildir, refleks.
Öğrenme değildir. Refleksler.
Öğrenme değildir, reflekstir. Yani türe özgü bir özelliktir. Dolayısıyla bunun adı öğrenme değildir diyoruz arkadaşlar. Eren için ne dersiniz?
Boyunun büyüme ve olgunlaşmadan
Büyüme ve olgunlaşmadan dolayı olduğu için bunun adı öğrenme değildir. Cenk?
Öğrenme.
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 Yaşantılar sonucu.
Yaşantılar sonucunda ve tekrar deneyim sonucunda ortaya çıktığı için bir davranış değişikliği var. Dolayısıyla öğrenmedir. Serdar? Evet, arkadaşları da arkadaşları da çözüyor olabilir ama o onlardan daha hızlı çözüyor. Hatırlayın, sınav hazırlık dönemlerinizde ilk soruları yavaş yavaş çözüyordunuz ama daha sonra e, benzer soruları gördükçe hızlandınız değil mi? Ne yaptınız? Tekrar ve deneyim sonrasında öğrenmeniz güçlenmiş oldu. Dolayısıyla bu da bir öğrenmedir diyebiliriz. Koray için ne dersiniz? Aynen öyle. Büyüme ve olgunlaşma sonucunda ortaya çıktığı için bu da öğrenme sınıfına girmez. Evet, öğrenme gördüğünüz gibi öğretim sonrasında olması gereken olmazsa olmaz davranış değişikliğinden bahsediyoruz öğrenme dediğimizde ve bu özelliklere sahip olması gerekir. Şimdi öğretim sürecinin belli başlı öğeleri var. Bu öğelerden birincisi hedef. Hedef. Hedef öğemiz arkadaşlar, belli bir alanda yetiştirilecek olan bireye kazandırılacak olan bilgiler, beceriler, tutumları ifade eder. Yani bu dersin sonunda benim hedeflediğim şey sizin öğretimin öğeleri hakkında bilgi sahibi olmanız. Anlaştık mı? Birinci öğemiz hedef öğesi. İkinci öğemiz öğrencilerin özellikleri, ders araç gereçleri ile öğrenme durumu göz önünde tutularak saptanan ve izlenen sistemli yoldur dersem ne anlarsınız? Yöntemdir değil mi? Ders araç gereçleri, öğretim süreciyle ilgili değişkenler, öğrenci durumları, bunları göz önünde tutarak, e, tutarak izlediğimiz sistemli yol yöntemdir. Güzel. Peki bireyi etkileyen canlı ve cansız varlıklar ile yaşamını sürdürdüğü ortam deyince? Evet, bir diğer öğemiz çevredir. Ee, çevre değişkenini iyi organize etmezsek öğrenmenin gerçekleşme ihtimali azalır. Önemli bir öğemiz. Peki, eğitim ihtiyacı olan, bakın çok hassas bir noktaya değiniyoruz. Eğitim ihtiyacı olan bireylerden bahsediyoruz ve bu ihtiyacı karşılamak için belli başlı eğitim kurumlarına devam eden kişilerden bahsediyoruz. Evet, sırada oturan, ihtiyacı olduğu için sırada oturan insanlarsınız. Dolayısıyla evet, buna öğrenci dememiz gerekir. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Öğrencileriniz eğitim ihtiyacı var diye gidiyorlar. Onlara kötü davranmak, onların anlamaması üzerinden onları eleştirmek gibi bir hakkımız yok. İhtiyaç duyuyorlar, geliyorlar, oturuyorlar, sizden bir şeyler dinlemek istiyorlar. Bunun farkına vararak öğretmenlik yapmanız gerekir. Önemli. Peki, bir sonraki için ne dersiniz? Amaca göre bilgi, beceri ve tutumları öğrencilere kazandıran kişi, evet, haliyle öğretmendir diyeceğiz bu kişiye. Son öğemiz ne olur peki arkadaşlar?
Evet, gerekli olan bilgiler, dolayısıyla konu öğemiz var. Şimdi altı tane öğe saydık. Bunlardan e, önemsiz olan var mı diye sorsam.
Hayır.
Hepsi çok önemli.
Niçin hepsi çok önemli?
Öğretimin tam anlamıyla anla, olması için hepsi de önemlidir.
Evet, bir bütünün parçalarıdır bunlar. Resmin eksik kalmaması için resmin her parçasına ihtiyacımız var. Peki hangisi daha önemlidir diye sorsak ne dersiniz? Hangisini merkeze yazacağız diye soruyorum daha doğrusu.
Öğret merkeze Öğrenci. Bence öğretmeni yazalım.
Öğretmeni yazalım diyorsun.
Evet.
Niçin?
Hocam öğretmen olmazsa bilgi aktaran kimse olmaz yani.
Öğretmen olmazsa bilgiyi aktaran kimse olmaz. Ee, bilgisayarlarla bilgiyi aktarıyorlar.
Ama birebir olunca daha iyi olur. Yani böyle öğretmenle öğrenci
Göz teması
yüz teması olur. Yani öğretmen daha iyi olur.
Öğretim sürecinde her şeyi öğretmene göre organize edersek doğru mu yapmış oluruz? Öğretmenin bildiği yöntemler, bildiği konularla gelip sınıfta ders anlatması e, öğretim sürecini tam olarak e, ifade eder mi? Mesela ben e, matematiği çok iyi biliyorum diye gelip öğretim ilk yöntemlerinde matematik mi anlatmalıyım? Yani en önemli öğesi öğretmendir dersen öğretmenin ne bildiği ön plana çıkar.
Bence oraya öğrenci.
Öğretmenin hangi yöntemi kullanabildiği, hangi araç gereci kullanabildiği ön plana çıkar. Dolayısıyla en önemli öğesi öğretmen değildir diyeceğiz arkadaşlar. Öğretmeni eledik. Başka hangi öğe daha önemli olabilir? En önemli olabilir daha doğrusu.
Yöntem.
Yöntem diyorsun. Niçin yöntem?
Çünkü belli bir yöntem olmazsa öğretim gerçekleşemez.
Evet, belli başlı yöntemleri kullanmak gerekir diyorsun. E, belli kazanımlara ulaşmak için belli yöntemlere ihtiyaç var. Ancak, ancak hangi yöntemin seçileceğine öğretmen karar veriyor ve aynı zamanda bulunduğu ortam karar veriyor. Ben bu yöntemi kullanmak istiyorum deyip de o yöntemi kullanmak yoluna gidersen e, yaptığın iş yine öğretim sınıfına çok girmez. Yani yöntemi merkeze alarak öğretim yaparsak ben illaki bu yöntemi kullanacağım, çoklu zekayla e, öğretim yapacağım dersen bu yaptığın iş bazı durumlarda geçersiz olur. Yani kullandığın yöntem e, merkeze yazılamaz bu durumda.
Bence öğrencidir.
Öğrencidir diyorsunuz.
Çünkü öğretimin diğer öğelerinin tamamına şekil verecek olan öğrencidir. Yöntemi öğrenciye göre seçersiniz. Yani öğrencinin geldiği çevreye göre eğitim verirsiniz.
Onun için öğrenci bence en temel öğe diye düşünüyorum.
Evet, şöyle bir analoji yaparım ee, arkadaşımızın söylediği doğrultusunda. Bu öğrenci olsun arkadaşlar. Öğrenci hedefe ulaşmak istiyor ancak belli başlı tehlikeler var. Belli başlı engelleri var. Bir uçurum var. Bu uçurumun diğer tarafına geçmek için bakın öğretmen gelip köprüyü inşa etmezse eğer öğrenci bu uçurumdan düşebilir. Dışarıdaki tehlikeler karşısında korunmasız, savunmasız kalacağı için de ne olacak? Hedefe ulaşamayacaktır. Öğrencinin hedefe ulaşması. Hedeften kastımız eğitilmiş insanda bulunması gereken özellikler. İşte hoşgörü, saygı, sevgi değil mi? Ee, iyi matematik bilgisi, iyi işte dil bilgisi, değil mi? Mantıklı düşünme, bunların hepsi e, bizim hedeflerimiz arasında sayılabilir. Bu hedeflere ulaşması için bir öğrencinin tabii ki muhakkak bir öğretmene ihtiyacı var mı? Var. Ancak bu sistemin varlık sebebi öğrencidir arkadaşlar. Öğrenci orada olmasa, o uçurumun başında hiç kimse olmasa o uçuruma bir köprü yapma gereksinimi duymayız. Yani yöntemimize gerek kalmaz. Bu mühendis değişebilir. Başka mühendisler gelir. Bakın öğretmen bir davranış mühendisidir. Orada o köprüyü inşa etme görevini ona veririz. O köprüyü inşa eder. He, e, önündeki engel başkadır. Bir dağ çıkar öğrencinin karşısına hedefe ulaşması için bir engeldir. O zaman öğretmenin görevi tünel açmak olur. Uzak mesafeye götürmekse, gerekirse uçak, gerekirse araba yapmak öğretmenin görevi olur. Ancak burada asıl olan öğrencidir. Öğrencinin bulunduğu nokta hedeften ne kadar uzakta, ne kadar yüksekte, ne kadar alçakta. Buna göre öğretmen yöntemini belirler. Asıl olan öğrencinin kendisidir. Arkadaşımızın dediği gibi. Dolayısıyla e, merkeze öğrenciyi yazmamız gerekir. Diğer tüm unsurlar öğrenci merkezli eğitimin sadece birer parçasıdır. Dinamik ilişki, bir öğedeki bir değişiklik tüm öğeleri etkiler. Dolayısıyla karşılıklı ve dinamik ilişkiler vardır diye bilmenizde fayda var arkadaşlar. E, konumuz bu kadar. E, sorusu olan var mı? Evet, önümüzdeki derste e, eğitim programları ile ilgili e, bazı konuşmalar yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi günler.